Selamünaleyküm. Ee, El İşi Öğren kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Kardeşlerim, bugün yine tığ oyası yapacağım. Şöyle güzel bir modelim var. Çok harika. Allah izin verirse bugün bunu yapacağım. İpliklerim de şöyle e, açık renk tülbentimin üzerine tığ battı yaptım koyu yeşille. E, şöyle bir rengim vardı. Bundan alt renk kısmını gidiyorum. Çiçeklerini de şöyle şu renklerle koyacağım. İnşallah beğenirsiniz kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Her zaman yaptığımız çimenlerden birini koydum kardeşlerim. Şöyle bir zincir çektim. Bir diğer battıya batıp iki, zin, iki de çek, çıkıyorum. Üç tane zincir alıyorum. Kiprikler kibar olsun. Fazla büyük istemedim. Bazen dört alıyorum, beş alıyorum. Bugün üçer tane alıyorum. Bir zincir boynuna doladım. Bir diğer tığ battıya. İkisini bir çektim, ikisini bir çektim. Üç zincir. Trabzanımı şöyle şuradan boynundan doluyorum, çekiyorum. Bir zincir doluyorum bir tane, bir diğer battıya iki bir iki bir çekiyorum. iki dört altı tane, altı yedi tane. Bir tane daha yapıp çiçeğimi yerine koyacağım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir diğer battıya şuna bir trabzan, iki trabzan, bir tane de şu baş kısmına üç trabzan, iki tane de buraya bir diğer battıya atlıyorum. Beş tane trabzan yaptım kardeşlerim. Dönüyorum. üç, dört, beş, altı tane zincir çekip şu trabzanların bir diğer boşluğundan şuradan batıyorum. Sıkıştırdım. Bir zincir çekip döndüm. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yaptım. Zincirimi şöyle şurada yaptığım halkanın içerisine battım. Küçük bir kiprik oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip döndüm. Şu kipriğimizin iç kısmından battım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip dönüyorum. Şu yaptığım büyük halkanın içerisine batıyorum. Şöyle bir yaprağım oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyorum. Aynı yuvaya battım. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Yaptığım küçük o kipriğin içerisinden alıyorum. bir, iki, üç, dört dönüyorum. beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şimdi tekrar dönüp şu büyük yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Tekrar buraya batıyorum. dört zincir çekip dönüyorum. Şu çektiğim küçük kipriğin içerisinden alıyorum. sekiz tane zincir buradan. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincirini çekip şu elimle şu şekil katlayıp tekrar bu yuvaya batıyorum. Şöyle üç tane yaprağım oldu kardeşlerim. Şimdi burada bir zincir alıp bir diğer battıya atlıyorum. Çimene devam. üç zincir çekip trabzanın boynuna dolayıp küçük kipriğimi oluşturdum. Bu şekil çimenimize devam ediyoruz. Şimdi burada yapraklarımın üzerinden şöyle tığımla açıyorum. Şuralarını gerdirerek şöyle. Bir de bunu üç tane yuvacık yaptım. Çiçeğimizi doldurmak için. Şimdi hardal renginden alıyorum. Renklerini siz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Renkli çiçekli tülbent yapıyorsanız çiçeklerini uydurursunuz. Sade renkse ona da hangi renkler uyarsa öyle yaparsınız. Düğümümü attım. Şu ilk baştaki halkanın içinden geçiriyorum. Sıkıştırdım. Burada sekiz tane zincir yapacağım.
sekiz. Zincirimi çekip şu halkanın içerisinden battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip halkamın içerisinden kiprik çıkarıyorum şöyle. altı, yedi, sekiz. Pardon. Kardeşlerim bu bir kipriği biraz uzun oldu. Bir tane eksilteyim. Şu halkamızın içerisinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz tane çektim. Tekrar aynı halkaya batıyorum. dört tane şöyle kiprik yaptım. iki, üç, dört. Arada dört zincir çekip bir diğer halkamızın, şu yaprağımızın şuraya batıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kiprik zincirimi çektim. Şu halkanın içerisinden batıyorum. üç, dört, beş, sekiz. Şöyle sekiz zincir çekip battım. dört kiprik de buraya oldu kardeşlerim. dört zincir çekiyorum arada. Bir diğer üçüncü şu yaprağımızı yapmıştım. Üçüncü yaprağımızın şu halkaya batıyorum. Aynı işlem, sekiz tane zincir yapıyorum. Dönüp bu yuvaya batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dönüp şu halkama batıyorum.
Dönüp halkama batıyorum. Şöyle dört kiprik oldu. Bir zincirle sıkıştırıp kesiyorum. Bu kadar kardeşlerim. Şöyle kardeşlerim, güzel bir kibar bir model oldu. İşte kardeşlerim modelim. Bundan sonrakini tekrar bu koyu renkten koyacağım. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beni sevindirin. Allah da sizi sevindirsin kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.